Sevgili Para Bey YouTube kanalı izleyicileri, yeni bir videoyla sizlere merhaba diyoruz. Bugün geleceğimiz açısından çok önemli olan birikimlerimizle yapmış olduğumuz yatırımlara yön ve yön verme açısından faydalı olacağını düşündüğümüz bir takım bilgileri sizlerle paylaşacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanızı, gelişmelerden haberdar olmak için videomuzu beğenmenizi ve sevdiklerinizle paylaşmanızı sizlerden e, önemli rica ediyoruz. Evet, yatırım dedik. Yatırım nedir sorusunun cevabını vermeden önce konforlu bir hayat geçirmek için veya ilerleyen yaşlardaki hayatımızda maddi anlamda sıkıntı çekmemek için birikimlerimizin değerini enflasyon ve diğer etkenlerden korumak adına yapılan birikim çoğaltma işine yatırım diyebiliriz kısacası. Tabii yatırım için bir takım birikim gerekli. Şöyle ki küçük küçük birikimlerimizi nasıl söyleyeyim, kumbara, kumbara zaten tarz olarak birikimin sembol eden bir, sembolize eden bir nesne. İşte bu emtia olur, altın olur, gayrimenkul olur. Altın güvenilir liman bu arada, bunu da yeri gelmişken söyleyelim. E, kıymetli bir maden. Dünya üzerindeki e, miktarı sınırlı olduğu için altın e, kıymetli maden. Yeni bir sektör, kripto sektörü. Bu da yatırım için önemli olan e, enstrümanlardan birisi haline geldi. Borsa dedik. Evet, borsa da bir yatırım aracı. Tabii e, bu yatırım araçlarını değerlendirmek için doğru yatırım nasıl yapılır? Bununla alakalı bilgimizin olması lazım. Şimdi ne dedik? E, doğru yatırım nasıl yapılır? Bunu ele alalım. Öncelikle yatırım hedeflerimizi belirlememiz lazım. Neyi başarmak istediğimizi net bir şekilde belirlememiz gerekir ki hedefimiz geldiği zaman yatırımla alakalı beklentimiz gerçekleşmiş olsun. Hedeflerimiz yatırım ufkumuzu ve risk taşınabilirliğimiz konusunda en belirleyici etken olacaktır. Evet, bir risk profili oluşturmak lazım. Yine başka bir e, alt başlık diyelim. Her yatırımın bir risk seviyesi var tabii ki. Ne kadar risk almaya istekli olduğumuz, buna yatırımda açgözlülük endeksi de deniyor.
yatırım seçimlerimizi belirleyecektir. Kimi vardır? İşte altın güvenilir liman dedik. E, altında değerlendirir. Hani halk arasında şöyle bir tabir var, akmaz kokmaz diye. Kimisi gayrimenkul çok iyi getiri getiriyor. Özellikle kriz dönemlerinde. E, bunu bu şekilde değerlendirmemiz lazım diye düşünenler var. Herkesin farklı farklı e, tabii tercihi oluyor. O yüzden hedefi belirlemek önemli. Risk, evet. Yatırımdaki en büyük e, etkenlerden birisi de risk almak. Tabii risk almayı yanlış anlamamamız lazım. Her şeyimizi, varımızı, yoğumuzu risk alacağız diye yatırmamak lazım. Veya işte e, kıymetleneceğini bildiğimiz, araştırdığımız, düşündüğümüz bir şeyi de e, minimum risk alacağız diye e, kaçırmamak gerekir. Evet, yapacağımız yatırımla alakalı araştırma yapmak. Bu da çok önemli. Piyasanın risklerini ve piyasanın trendlerini, mevcut, mevcut ekonomik koşulları araştırmamız gerekir. Hisse senedi alırken piyasadaki algıya göre değil de şirketin bilançosu, piyasaya olan borcu, şirketin gelir gider dengesi gibi önemli unsurları inceleyip öyle değerlendirme yapmamız gerekiyor. Yoksa hurra bir şeyi e, yükseliyor diye almak da mantıklı değil. Araştırmamızı kendimiz yapmamız lazım. Riski dağıtmam, dağıtmak gerekir demişiz. Görselde var. Bunun anlamı şu. E, sepet oluşturmak. Güncel bir tabir bu. Sepet oluşturmak. Yani çeşitlendirme yapmak. Ee, ne diyeyim? Altında bir kısım paramız varken bir kısmını gayrimenkulde değerlendirebiliriz. Bir kısmını borsada, bir kısmını emtiada. İşte e, buğday ticareti yapanlar var, demir ticareti yapanlar. Bunların hepsi e, bir yatırım çeşidi. E, fakat e, bu riskleri göze alıp yatırımı çeşitlendirmek önemli. Evet, vade. Şimdi beklediğimiz kısım veya beklediğimiz zaman ne kadar olmalı? Yatırımın kısa vadeli bir kazanç oyunu olmadığını bilmek gerekir. Yani kısa vadede para kazanmak çok ama çok zor. Yani bin kişi varsa yatırım yapan, iki kişi, üç kişi kısa vadede para kazanıyorsa diğerlerinde bu şekilde para kazanacağı anlamına gelmez. Sabır önemli. Yatırım yaparken uzun vadeli düşünmemiz gerekiyor. Duygu kontrolü. Piyasadaki dalgalanmalar ve dalgalanmalar ve ani haberler duygularımızı etkileyebilir. Panik yapmadan ve duygusal kararlar vermeden önce mantıklı düşünmeye özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi bir de profesyonel yardım var. Profesyonel yardım da şöyle anlatabiliriz. Yatırım konusunda kendimizi yeterince bilgili hissetmiyorsak bir finansal danışmandan veya yatırım uzmanından yardım alabiliriz. Bu çok ayıp bir şey değil. Ee, tam aksine çok güzel bir davranış. Çünkü herkes her konudan anlamayabilir. Ben gayrimenkul konusunda birikimim, donanımım olabilir ama altınla alakalı bilgim olmayabilir. Bu da şu demek. <clears throat> Altın alırken bir uzmanından veya uzman gördüğümüz bir kişiden değerlendirmeler alıp yine kararı kendimiz vermemiz gerekiyor. Evet. Finansal okuryazarlık görselde var. Bu şu ana kadar anlattıklarım içerisinde belki de en önemlisi. Finansal finansal okuryazarlığımızın kesinlikle ve kesinlikle olması lazım. Lazım. Yani finansal okuryazarlık basit bir şekilde de olabilir bu. İlla profesyonel anlamda bir ekonomist gibi e, bu konu hakkında malumatımız olmasa bile işte borsa nereden alınır, nereden satılır, nasıl yapılır bunları bilmenin yanında üzerine ekleye ekleye borsada hisse alacaksınız. İşte e, halka arz var. Bakacaksınız bilançosu ne kadar, bu şirketin borcu var mı yok mu, halka arzda edilen, elde edilen paranın ne kadarı nereye harcanacak gibi şeyleri bilmek yatırımın e, doğru olmasına e, katkı sağlayacaktır. Bizde e, şöyle bir ülke olarak, halk olarak şöyle bir şey var, alışkanlık. Kahveye girersiniz. Selamünaleyküm, aleykümselam. Otururuz biraz muhabbet ekonomiye, işte e, geçim sıkıntısına e, gelir. O sürece evrilir. Oradan biri ya der bizim bir akraba var şuradan şunu almış ya müthiş para kazanmış böyle bir para yok. Hemen kulak kabartır ya nasılmış falan. Bu doğru bir şey değil. Şöyle ki bir kişi bir yerden para kazanıyor diye herkes para kazanacak diye, diye bir genel geçer kural yok. Bunu önce bilmemiz lazım. E, böyle yapıyor sonra ne? E, kredi çekiyorlar İnsanlar. İşte e, gayrimenkullerini satıyorlar, araçlarını satıyorlar. Kripto sektöründe bu çok oldu. Duymuşsunuzdur. İntihar edenler bile oluyor e, ülkemizde maalesef. E, hepsini basalım buna şey derler. All in. Hepsiyle girelim. E, sonra bir bakarsın para yok. Ne dedik biraz evvel? Çeşitlendirme yapacağız. Sepet yapacağız. Hepsini bir ürüne değil. E, hepsini bir ürüne değil. Ama e, aldığımız üründe de kademeli yani paylar olarak şey yapacağız. Yatırımı kumar, kumar olarak düşünmeyeceğiz. Bu emin olun bize e, çok büyük katkısı olacak. Söyledik işte finansal okuryazarlığımızı arttırmamız lazım. Kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemiz lazım. Kahvede, otobüste, misafirler, misafirlikte al sat önerisi yapmayın da yapanların sözüyle de balıklama atlayıp hareket etmeyin. Risk almak ile kumar oynamayı birbirine karıştırmamak lazım. Bunlar çok önemli. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ben herkesin anlayabileceği şekilde anlattığımı düşünüyorum. Bunlar kısa bilgilendirme e, videoları. E, o yüzden kimseye yatırım tavsiyesi yapmıyoruz ama e, söylüyoruz şöyle, parabayı der ki e, diye bir motto e, oluşturuyoruz.
Kimsenin aklıyla hareket etmeyin. Kimsenin aklıyla iş yapmayın. Riskinizi de kendiniz belirleyin. Ee, açgözlülüğünüz fazla olmasın. Bunlara önem gösterirseniz e, para kaybetmek kazanmaktan daha zor olacak diyelim. Videomuzun burada sonuna geldik. E, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. E, başka videolarda görüşmek üzere. Son olarak tekrar şunu hatırlatayım. Videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Herkese bol kazançlar dilerim.